Herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Didim Efeler Mahallesi'nde, Villalar bölgesinde iki yüz otuz metre arsa üzerine inşa olmuş dört artı bir ebeveyn banyolu, otomatik panjurlu, üç tane teras büyüklüğünde balkonları ve bir terası da olan harika bir ev tanıtımı var dostlar. Ben birçoğu yeri ev diyorum, aslında burası villa. Çünkü geniş bir bahçe kullanımı, otopark giriş yeri burası. Bu yer villa, villaya benziyor. Site içinde değil, aidat derdi yok, hiçbir şey yok. Fiyatı altı milyon iki yüz. Cüzi miktarda pazarlığımız mevcut. Aydın'ımızın simgesi zeytinlerimiz. Denize üç kilometre, Altınkum'a dört kilometre civarında. on beş yirmi dakika hem sporumuzu yapacağız hem denizimize, denizimize gireceğiz. Harika bir enerjisi olan böyle bir yere girdik. Ben çok beğendim. iki yüz otuz metre arsa üzerinde olması, balkonlarını ve terasını gördüğünüzde aşık olacaksınız bu yeri. Buraya insan var ya, bir yeşerte şöyle güzel çiçekler dikse, bu yer bizim araç takasına ve Didim içi ve İstanbul'da ev takasına açık. Evet. Böyle bir geniş bir, şuradan da göstereceğim size. Bal, balkonumuz, verandamız da ne dersen de artık. Yüksek olması çok büyük avantaj. Alt katlarında böyle bir balkonumuzun altında depo yerlerimiz. Bu yere ister havuz yap, ister bahçe yap. Çok güzel bir havuz alanı hazır. İster bahçe yap, ister havuz yap. Ama ne yaparsan yap burayı kaçırma. altı milyon iki yüze bugün dediğim gibi site içindeki yerler kalmadı. Bu yerde bizim duş yerimiz bırakılmış bu şekilde. Gayet rahat, geniş. Tabii ki bakımsız, yani bakılmamış, kurumuş, dört yaşında. Onu da söyleyeyim ben size. dört yaşında bu villamız. yüz elli metre net kullanım alanı bu villamızın. Giriş kapısı, kapımızın üzerini cam, böyle camla çevrilmiş. Ayakkabılarımız ıslanacak. Şu bu derdi yok. Dostlar, bir metre cam balkon yaptırmaya kalksanız şimdi ne kadar pahalı artık. Yani bunları kendiniz biliyorsunuz. Bunlar bir avantaj. Kapımızı açalım.
İçeri girelim. Karşısı, evimiz, kapımızın karşısında böyle bir çamaşır makine yerimiz, tuvaletimiz, duş yerimiz, lavabomuz mevcut. Rahat, geniş, öyle merdiven altı küçücük bir yer değil. Salonumuz. Biraz sonra göreceksiniz. Bu yerde doğru dürüst oturmayacaksınız bile. sekiz ay oturacağınız tek yer var. Göstereceğim biraz sonra. Televizyon ünite yerine de böyle bir işçilik yapmışlar. Patlatma taştan. Tabii ışıklar, elektrikler olmuş olsaydı var ya, çok harika bir işçilik var. Çok güzel farklı gösterirdi. Mutfağımız çok rahat. Beyaz olması çok hoş. Krem rengi gibi böyle. Çünkü Didim'in suyunu biliyorsunuz. Kireçli olduğu için bu renk olması çok büyük avantaj. Yeterince dolaplarımız mevcut. Bu, bu hiçbir masrafı yok. Sadece bir temizlik yapılsa harika bir yaşam alanı. Bu yere bir tane böyle bir ada masa, ayrı mutfak gibi. Bakın dostlar, hem mutfaktan da çıkışımız var. Bu balkon benim için en değerli yer. sekiz ay çünkü bu yerde yaşam olacak. Didim'in tabii ki biliyorsunuz yazı çok uzun. Biraz yüksek olması, böyle bahçeye bakması, bu çiçekleri, yeşilliğe bakması, derim ki bu yeri kaçırmayın. altı milyon iki yüz. Bu aracımızı park ettikten sonraki çıkış merdivenimiz. Artık bir üst katlarımızı tanıyalım. Bazı videoları uzatıyorum ama çare yok. Çünkü ortam villa geniş olunca, büyük olunca mecburen olmak zorunda. Birçok videomu kesmek zorunda kalıyorum bazı geçiş yerlerini. Çünkü değerli zamanınızı almak istemiyorum. Bu villa gayet güzel. Dediğim gibi araç takasına Didim içi bir daireye ve İstanbul'da bir daireye takas açık. altı milyon iki yüz. Bir üst katlarımızı tanımaya çalışalım. Yerler laminat desenli seramiklerimiz. Girişimizin bir üst katının sol tarafında Banyomuz, tuvaletimiz. Sağ tarafında odamız. Bu yerden de öbür taraftan da göstereceğim. Cam balkondan çevrilmiş geniş bir balkon. Ya balkon da değil burası. Salon. Çok geniş bir salon üst katta. Havadar. Cam balkondan çevrilmiş. Planı gayet rahat, güzel. Ben çok sevdim planını. Çünkü bu balkonlar hele hele bir yazlıkta daha iyi olur. Çok iyi olur. Çünkü bak, kalorifer petek yerlerimiz hazır. Doğalgazımız yok ama inşallah o da olur. Bu da yatak odamız. Bu da gayet rahat, geniş. Burası da bizim bir üst katımız. Ebeveyn banyolu yatak odamız. Odalar iyi. Otomatik panjurlu. Bütün odalar, pencereler. Böyle sadece alt kat değil. Çok geniş böyle bir terasımız mevcut. Bu yere de böyle bir ufak bir mutfak yapmak için altyapısı hazır. Özetlemek gerekirse Didim Efeler Mahallesi'nde, Villalar bölgesinde dört artı bir, iki yüz otuz metre arsa üzerine inşa olmuş, yüz elli metre net kullanım alanı olan üç tane teras büyüklüğünde balkonu ve terası olan, otomatik panjurlu, ebeveyn banyolu güzel bir villa tanıtmaya çalıştım. altı milyon iki yüz cüzi miktarda pazarlığımız mevcuttur. Saygılarımla Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.